İyi günler. Ben Kqlısma costur. Bu dersimizde daha doğrusu kaldığımız dersten devam ediyoruz. En son bisiklet modelliyorduk. Ama ben bir şey unutmuşum. Şöyle göstereyim. Şunu da açayım. Evet. Şimdi ben sizi şöyle seçersem hepsini şöyle seçtim ve H'ye basarak kaldırıverdim. Ve bisikletimizde şurada bir çubuk var. Şuradan şöyle bir çubuk gidiyor. Ben bu çubuğu koymayı unutmuşum. Evet. Heh. Ben bu çubuğu koymayı unutmuşum. Şimdi tekrar geri getirirsem bakın bu da çubuk yok. Bu da böyle bir çubuk olacaktı. Ama bunu koymamışız. Yapacağımız işlem şu olacak ilk başta. Bunu şu tiyosunu seçip Tab tuşuna, yani düzlem moduna geçiyoruz. Şuradan ve bir de şuradan rastgele bir vertexler seçtim. Ve Shift S'ye basarak seçilmiş imleci diyor. Bunu tıklıyorum. Evet. Şimdi buradan Shift A ile silindir seçiyorum. S ile küçültüyorum. S, X ile S, S ile büyütüyorum. S ile küçültüyorum. Ve L ile X açısından 90 derece döndürüyorum. Ve Y açısından uzatıyorum. Biraz aşağı doğru indirebilirim. S açısından şöyle biraz yana kaydırdım. Evet. Çubuğumuz eklenmiş oldu. Şimdi ben bunun ayrı bir çubuk, ayrı bir çubuk. Neyse, ayrı bir çubuk. Bundan sonra birleştireceğiz. Bununla eşit duruma düşecek. Bir şey daha var. Hatırlarsanız böyle bir şey yapmıştık. Ben bunu çok sevmedim. Daha doğrusu ben bunu siliyorum. Arka taraftan şöyle siliyorum. Ve bir tane daha oluşturuyorum. Shift A'ya basarak buradan halka arıyorum. Ve hiçbir şekilde oynamıyorum. Yeri öyle duruyor. Şu menüyü açıyorum. Şuradan faydalanacağım. Şurası gerekiyor bana. Şuradan geliştirme yapacağım buraya. Şuraya oturacak. İlk başta bunu bir küçültmek gerekiyor.
Buraya küçülteceğiz. Yani şunlardan bir tanesini küçülecekti. Biraz vertex'i nasıl atıyorum? Nasıl attım? 15 vertex yeterli. Şu anda yeterli. 7. Şimdi ise aşağı doğru küçültmeyi deneyeceğim. Evet. Biraz daha küçültüyorum. Yeterli küçüldü. Biraz büyüsün. Evet. Şimdi bunu y ekseninde olarak şöyle açıdan şöyle döndürmem gerekiyor. Pardon, yanlış oldu. X ekseninden şu açıdan şöyle döndürüyorum. Şuraya doğru gitmesini sağlayacağım. Şu klasörün olduğu bölgeye gitmesini sağlayacağım. Şöyle X ekseninden yerine oturtturacağım. Biraz aşağı inmesi gerekiyor. O da S açısından olacak. Evet. Y açısından da ilerlesin. Öbür tarafa doğru X ekseninden şöyle döndürüyorum. Evet. Şimdi bunu biraz şöyle uzatmam gerekiyor. Bunu da şuradan nereden ya? Şuradan bir yerden uzatacaktık. Bu büyütüyor. Neyse, onu sonra yapacağız. Şimdi bu açısı iyi oldu ve tam ayarlamış oldum. Şu ayarlardan biraz daha kurcalıyorum. Evet. 7'ye 7. Şimdi bu açıyı buraya kopyalamam gerekiyor. Buranın işi tamam. Şu küçülttüm. Ama ilk başta buna bir başta ayarlama gerekecek. Ayarlama yapacağım. Bunun için düzlem moduna geçip şu düzlem vertexleri seçtim. E'ye bastım. Şu kırmızı olanda ileri sardım. Şöyle ilerlettim. Şu çizgi moduna geçip şu bölümü, şu orta çizgiyi seçip geri doğru itiyorum. Hatta X ekseninden kenara diye siliyorum. Ve tekrar şu bölgeyi seçiyorum. Şöyle seçtim ve F'ye bastım. Seçtim ve S'ye basarak büyüttüm.
Evet. Şimdi bunu şu karşı tarafa doğru almam gerekiyor. Bunun kolay bir yolu var. Kopyalamayacağım. Kopyaladım ama işte bunu kullanmayacağım. Buraya seçiyorum. Ve blur yani yansımayı seçiyorum. X ekseni değil, S ekseninde olacak. B şu açıdan bakayım. S ekseninde olacak. Evet, şu an bunun içerisinde bunu şu tarafa aktarmam gerekiyor. Onun için buradan silindir objesinin en sondaki 8 numarayı seçiyorum. Bakın tam yerine oturmuş oldu. Şöyle tam yerine oturmuş oldu. Ben burada bazı ayarlama yaptığım anda karşı tarafta da aynı ayarlama yapılacak. Mesela şu noktayı, şuradaki noktayı biraz aşağı alabilirim. Şöyle çok yukarıda, şurasını da şöyle yapabilirim. Ve aynı işlemler burada da yapıldı. Şöyle göstereyim. Şuradan mesela şöyle. Şöyle. Evet. Bu aslında bu tür işlem oldu. Burayı uygula diye kapatıyorum. T'ye basarak yan menü açtım. Şöyle aşağı doğru indirdim. Ve şu kısım planlama kısmı seçiliyken kütüphane ekle diyorum. Şuradan seçip kütüphaneye Shift Ctrl Alt C'ye basacaksınız. Shift Ctrl Alt C. Kütüphane ekledim. Ve merkez noktasını tam ortasına almış oldu. Şimdi bakalım başka ne var? Bu resmi değiştirelim. Başka resim koyarım. Şuradan hafızamızda vardır. Şunu seçtim. Şuraya bakarsak bir. Şimdi direksiyonu tamam. Tamam, kodu tamam. Başka ne kaldı? Evet, başka bir şey yok. İskeletimiz tamamlandı. Aşağıdan size şu kısmı yapacağım. Şu bacak kısmını.
Şu kısmını da yapmam gerekiyor tabi. İlk başta şuradan başlayalım. Yani şuraya başlayalım. Klasörümüzü şuraya aldım. Klasörümüzü yani şuraya, şu kısmı aldım. Şu kısmı olacak. Şöyle alıverdim. Shift A ile buradan silindir alıyorum. Tel moduna geçiyorum. S şu açıdan şuraya daralttım. S ile küçülttüm. Şöyle bakarsak şuraya oturması gerekiyor. Şöyle. Şöyle oturdu. Evet, resimde bakarsak biraz aşağı ve biraz yana doğru gidecek. Şimdi yüzey, yani düzlem modundayken yüzey kısmını seçiyorum. Zaten seçiliymiş. Ve şu bölümü kullanacağım. Resimden bakarak yapmaya çalışacağım. Şimdi buradan E'ye basıyorum. Aşağı indiriyorum. Şu açıdan şöyle getirdim. Ve S ile basarak daralttım. E'ye basıyorum. Aşağı indiriyorum. Düzledim. S ile biraz büyüttüm. E'ye basıyorum. Aşağı indiriyorum. Düzlemesini yaptım. S'ye basarak biraz büyüttüm. Biraz daha. Evet. E'ye basıyorum. Aşağı indiriyorum. Düzledim. S'ye basarak biraz daha büyüttüm. Bakarsak bir. Şöyle. Evet. Olacak inşallah. E'ye basıyorum. Aşağı iniyorum. Mesela iyice biraz aşağı indim. S'ye bastım, büyüttüm. Biraz yukarı çıktım. Tabii çok çıkmışım. Yani çok inmişim. Biraz çıkıverdim. Evet. Şimdi şu kısmı biraz, şu kısmı bölmeliyim. Şu kısmı. Buradan ikiye bölmem gerekiyor. Ve ben burada ne yaparsam aynısını bu kısımda yapsın. Tamam, bunun için de şöyle yapacağız. Şuradan noktalar grubu seçtim. Tel açısına getirdim. Şöyle ya da daha doğrusu şöyle yapayım. Şu açıdan şuradan şuradan seçtim. Seçmemişim. Ya da şöyle yapayım ben. B'ye bastım ve şuradan şöyle yarısını seçtim. Yarısı seçildi.
Alt kısmından bir sorun var. Bir üst kısmından bir sorun var. Orayı da düzlenecek zaten. İlk açısıyla nokta diyerek kapattım. Ve hemen yan menüye gelip yansıma seçtim. Şimdi bunun açısını değiştiriyorum. Yani ekseni değiştiriyorum. Y ekseninde olacak. Ve bunu birbirine doğru yanaştıracağım. Şu açısını yanaştıracağım. Şurası tam oturmuş ama şurası oturmamış. Orayı birleştirmem gerekiyor. Kırp diyorum ve A'ya basarak bütün vertex'i seçtim. Ve birazcık yanaştırdım. Biraz daha yanaştırdım. Evet. Yanaştı ve şimdi uzaklaştırıyorum. Yeterince uzaklaştırdım. Bakın daha demin birbirine birleşikti. Şimdi birbirine ayrıldı. İşte şurada bir hata gösterdi. Mesela kapatıyorum. Şu kısmı, şuradaki noktaları bir daha siliyorum. Şurası şöyle seçiyorum. Seçtim. X'e basan noktalar diye sildim. Evet. Bir daha yansımayı seçiyorum. S ekseninden, pardon, Y ekseninden bakarsak, evet, şu kısmı kırpmayı seç dedim. Bütün merkezi seçerek ilerletmeyeceğim. Da döndüreceğim. Şöyle vertex'i şöyle döndürdüm. Bakarsak bir birbirine birleşti. Evet, birleşti. Şimdi şu üst vertex'i seçiyorum. Şu vertex'i seçtim. Ve F ile kapattım. Aynı işlemi alttaki de yapıyorum. Şuradan şöyle seçtim. F ile kapattım. Şimdi ben şuradan ne yaparsam aynı tarafı karşı taraf yapacak. Ama şöyle kapatmam gerekiyor. Şöyle birbirine ayırdım. Şöyle birbirine ayırması gerekiyor tabii. Bakarsam şimdi şu T modundayken şuraya doğru getirdim. Biraz daraltıyorum. Biraz şu an şu kısım seçilmemiş.
Şu kısmı seçtim. Evet. Şuraya götürüyorum. S ile biraz daraltıyorum. Tabii ileride olacak. İleride. T modundayken, şu moddayken aşağı doğru iyice indireceğim. Aşağı doğru indirdim. Yapıyorum bir daha. Yukarı aldım şuradan. E'ye basarak komple aşağı indiriyorum. Bakarsak bir, evet. E'ye aşağı doğru iyice indirdim. Şu hizasına doğru getirmeye çalışıyorum. Aşağı doğru indirdikçe indiriyoruz. Şimdi T modundayken şöyle bakarsak resme bir. Çok iyi anlaşılmıyor. Şöyle komple seçip şöyle çekelim. Tamam. Biraz daha aşağı indireceğim. Biraz daha aşağı indiriyorum. Ve şu Y açısından şöyle yukarı doğru yamulttum. Şu kısma doğru şöyle çektim. Evet. Şimdi biraz birbirinden ayırmam gerekiyor. Mesela şurası birbirine çok yakında. Onu ayırmak için seçtim şöyle. Şu açıdan şöyle birbirine uzaklaştırıyorum. Şöyle şöyle uzaklaştırdım. Ondan sonra şuradan bakarsak şu açısını da uzaklaştıralım. Şöyle seçemedim bir türlü. Şu çizgiyi seçtim. Şöyle seçemedik. Şöyle seçmemiz ya o da olmadı ya. En iyisi tek tek seçeyim. Şuradan şöyle seçiyorum. Şöyle tek tek seçerek seçilmiş. Şöyle uzaklaştırdım. Aşağı doğru biraz indirdim. Tamamdır. Şimdi resme tamam uymuyorum. Çünkü resme bakarsak, evet, resmi gelse göstereceğim.
Evet, bilgisayarım biraz yavaşladı. Veya bir yavaş. Ha, geldi gelecek. Bir çabuk gelsin. Evet, resim. Evet, resim geldi. Resimse bir bakacağız. Bu bilgisayar ne oldu ya? Allah'ım ya. Evet. Bilgisayarın sorunu düzelttim. Şimdi resimleri göstereyim. Bir dakika. Evet, fotoğraflarımız bunlar. Ben niye bakacaktım ya? Aman. Evet, şuna bakacaktım. Resmine bakıp şuradan en uygun fotoğraf hangisi? Ha, şu olabilir. Şu fotoğrafı şuradan şöyle kullanacağız. Yuvarlak var burada. Şöyle bakarsak çok belli olmuyor, neyse. Ama anlayabildiğim kadar anladım. Anlayabildiğim kadar oldu artık. Şimdi burada yapmam gereken şey şu bölüm birleştirmek. Şöyle birleştirmek ve şu kısımları kapatmak. Evet, yapalım bir. Şimdi şu kısmı birleştireceğiz ama şuradan şuraya birleştireceğiz. F'ye bastık. Birleştirmeyi tamam. Ve şu kısmı birleştireceğiz. Şuradan şu kısmı birleştireceğiz. Orayı nasıl yapacağız? Tam olarak ben de anlayamadım ama bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bu ses ne ya? Neyse. Şu açıyı nasıl düzeltelim? Şuradan şöyle F'ye bastık ve kapattık. F ile kapatıverdim. Şöyle kapatmış oldum. O sonra şu alt kısmını kapatacağım. Daha doğrusu orayı kapatmayacağım. Oraya başka bir şey de yapacağım. Burası öyle dursun. Burası açık dursun. Şimdi buradan neyse buradan geçiyorum. Burada bazı ters durmuş alanlar var. Mesela şu kısmı hep ters. Buraya döndüreceğim. Şöyle seçiyorum. Seçtim. Şöyle şöyle seçtim. Ha, tabii de şurası var.
Şimdi T'ye basıp şu alanı nerede? Çevir değil, oradan değildi. Şuradan bir yerden yönü çeviriyoruz. Bakın yön çevrildi ve düzeldi. T'ye basalım. Şimdi şu kısmında yüzey şunu seçtim. Ve şifreyle, pardon, şifre değildi. Ters kapattım. CTRL ile bir tane bir sıra vertex aldım. Bir tane daha alıyorum. Şöyle yukarı doğru çıkarttım biraz. Şu açıdan. Aşağı doğru da aynısını yapacağım. Şöyle açıdan şöyle. Ya da aşağı gerek yok. Hiçbir şey değişmedi. Şu kısmından da yaparım. Şöyle düzenleyeceğiz. Yukarı doğru iyice çıkardım. Şurası da var. Ya ha. Evet, tamamdır. Bisiklet ayağımızda oldu. Yani resmen olabildiği kadar olmuş oldu sayede. Şöyle bakıyorum. Evet. Bir dahaki bölümde tekerleklerini yapacağız. Tekerlekleri ve şu vites, ne vitesi işte frenini yapacağız. Ve ondan sonra fren kolunu ve fren kablosunu, fren telini modelleyeceğiz. Tabii şöyle uygula diyelim. Şuradan uygula dedik. Şöyle sürekli de Yasemin de geri getireyim ben. Ne olur ne olmaz. Şöyle, şöyle dursun. Bu böyle dursun. Hiç dokunmayın. Hemen buradan zaten buraya şey yapmıştık, kaydetmiştik state diye. Bu sefer CTRL-S yani kaydet. Farklı kaydet değil, sadece kaydet yapacağız. CTRL-S ile. CTRL-S'ye basıyorum. CTRL-S'ye bastım ve böyle kaydettim. Evet, kaydoldu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.